Merhabalar. Dış politikada manevra alanı gitgide sıkışmakta. İktidar medyasının yalana dayalı, alternatif medyamızın ise utangaç bir dille aktardığı dış politika kararları ve uygulamalarının anlattığı gerçek aslında iki kelimeyle içler acısı. Erdoğan-Bahçeli iktidarı bölgede yüzünü nereye dönse ve kendisine kol bükme yoluyla meydan okumalarla alan açmaya çalışsa tam da tersi oluyor. Son birkaç gün içerisinde şunlara tanık olduk sırasıyla. Rusya, Azerbaycan'ın Karabağ görüşmelerinde masaya Türkiye'nin de oturması teklifini anında reddetti. Türkiye, Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan üçlüsü arasında ateşkes sürecinde oraya gönderdiği cihatçı paralı askerlerle dımdızlak ortada kalmış durumda. Ve dün Putin, Erdoğan'a bu cihatçıları oradan çekin çağrısında bulundu. Seçimler öncesinde Kuzey Kıbrıs'ta Maraş Varoşa sahilinin halka açılması Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin sert uyarısına yol açtı. İsveç Dışişleri Bakanı Ankara ziyaretinde Türkiye'ye en kısa zamanda Suriye topraklarından çekilme çağrısında bulundu. Ve hemen ardından Oruç Reis gemisinin Meris Adası'na doğru seyretmesi ile beraber Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı hesaplı provokasyonlardan vazgeçin kelimeleriyle Erdoğan-Bahçeli iktidarına tüm zamanların müttefik olarak en sert çıkışını yaptı. Ama bu da etki etmedi. Ve bugün Fransa ve Almanya'nın Dışişleri Bakanları yine beklenmedik bir sertlikteki üslupla Erdoğan-Bahçeli iktidarına denizdeki kışkırtmalarınıza son verin, Yunanistan'la istikşafi görüşme masasına oturun, size bir hafta süre, aksi halde Aralık ayı başında yaptırımlar gelecektir ultimatomu verdiler. Kafkasya, Suriye ve Libya'da Rusya, Irak ve Suriye'de Arap Birliği, Akdeniz'de Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri. Yayılmacı macera perestliğe dayalı spazmik dış politika tercihleri nedeniyle Erdoğan-Bahçeli ittifakı Türkiye'nin etrafına tecrit duvarları ördürmekte büyük başarı elde etmiş görünüyor. Ve böylesi bir dış politikanın yararı da çıkışı da Türkiye için yok aslında.